Bunların hepsini tek tek çözecek. Kocam geldi sandım. Sahi nerede kocam?
Görmedim Ceren Hanım. Agah Bey sizi çağırıyor.
Daha ne kadar yolumuz kaldı Melih?
5-10 dakikayı geçmez efendim.
Sonra onlar gittiler. Arkalarından da biz kalktık Agah Bey. Size başka anlatmam gereken bir şey yok. Ha. Cenk'in gidişiyle ilgili en ufak bir ilgim olmadığını söylememe gerek yok herhalde. Ama çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Nedim'le bir sıkıntıları var onların. Nedim'in dün gece beni korumak için söyledikleri Cenk'in biraz canını sıktı galiba. Da siz buraya benimle başka bir şey konuşmak için çağırdınız galiba.
Hı. Aslında ben seni yarın şirkete çağıracaktım.
Siz beni şirkete çağıracaktınız. Siz gelininize iş mi teklif ediyorsunuz Agah Bey?
Yo, senin zaten işin var. Ortalığı karıştırmak, çirkeflik, edepsizlik, ahlaksızlık, şeytanlık. Hepsi.
Oğlunuzun acısını benden çıkartacaksınız demek. Tabii. Nasılsa sizin gücünüz yeğeninize yetmiyor.
İstediğin de bu değil mi? Beni yeğenimle karşı karşıya getirmek. Ama ben sana istediğini vermeyeceğim.
Ben sana en çok istediğini vereceğim. Evime başından beri bu paranın hayalini kurarak girdin. Şimdi al hayallerini, yeğenimin yakasından düş.
Boş bu.
Boş. Çünkü sen dolduracaksın.
Siz benimle dalga geçiyorsunuz Agah Bey. Siz benimle oyun oynuyorsunuz Agah Bey.
Şimdi bana iyi bak şeytan yavrusu. Gözlerime çok iyi bak. Oyun senin işin. Benim değil. Ben ticaret adamıyım. Sana 24 saat mühlet. O çekene kadar istiyorsan yaz. Ta en başından beri istediğini al ve boşan. Elini yeğenimden, o gözlerini de oğlumdan çek. Şimdi çık git buradan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.